Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Valorant tam gaz geceleri arkadaşlar. Vallahi özlemişiz bunları ya. Şöyle dereceli oynamadan rahat rahat adamların üstüne koşabileceğimiz bir akşam. Hatta gece. Saat şu an 1. Gecenin 1'i.
Bloklama bro.
Ne?
Yoklama bro.
Bloklama. Ay.
Merhaba.
Merhaba.
Ben de dalga mı geçtin Jet?
Yok şaka yaptım.
<laughs> Ya sesim öyle çıktı zannettim, korktum.
Yok öyle çıkmam yani.
Bir canı var Jet'in. Oğlum Sage'in de bir canı var.
Hacı sağıma alırsanız solu vururum.
Sağ iki.
Sağıma alırsanız solu vururum.
Sağ iki ona göre.
Tam backside bir.
A'da düşman var.
Aman koyayım sanki rekabetçi oynuyoruz ha.
Ah.
Amına koyayım.
Alarm botu kuruluyor.
Silahım düştü vandal vardı.
Sarmal bomba yolda.
Gözlere dikkat.
Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
Tarek gitti.
Yakar.
Sarmal bomba yolda.
Ya Allah Allah üstüne kaçar ya.
Sarmal bomba çıktı.
<laughs> 129 Jet.
Spike A'da düştü.
Lamba.
Bir düşman kaldı.
Kanka sen niye bu kadar enerjiksin ya?
Kanka ben sabah 6'da uyuyorum. O yüzden bu saatler benim için enerjik olduğum saatler oluyor.
Kaptım Spike'ı.
O çok kötü bir şey ya. Psikolojini bozuyor. Düzelt onu.
Yok ya, ben iyiyim. Teşekkür ederim.
Reyna kanka sen konuşuyordun az önce.
İşte Ha?
Ya. Az önce sohbet ediyorduk ne güzel.
Spike yerinde.
Kimle?
Ne konuşuyordun öyle bir ara sustun böyle.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman ol.
Nerelisin ne yapıyorsun? Nasılsın kanks?
Reyna bence müzik dinliyor.
Reyna duyuyor musun kanka bizi?
Aa!
<laughs> Sağ ol Reyna, sohbetine doyum oldu.
Aa?
<laughs> Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Ah lan 87. Jet, bir konuda fikrini alabilir miyim?
Ne konuda?
Şimdi ben saçımı boyadım, tamam mı? Bir kısmı sarı böyle önleri. Geri kalan kısmı koyu turuncu. Sonra eniştem bana dedi ki sen Galatasaraylı mısın?
Tamam.
Bu saç ne?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bütün sülalem
Hı.
Çekilin yolumdan. Spike B'de düştü.
Fenerbahçeli. Sence haklı mı?
Değil.
Bence de öyle.
Düşman yerde.
Teşekkür ederim.
Ultim hazır. Gözcü yerleştiriliyor. Sage tamam.
Ayakta kalan
Ben de tekim.
Yaş kaç Killjoy?
23 yaşındayım.
Şovuyla aklınızı alayım
Üniversite okuyor musun kanka?
Bitti.
mı?
Abla benim yaş 17 de
Tarek gitti.
Öz sağlığı okudum.
bozar mı?
Ne bozar mı?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Alarm botu çıktı.
<laughs> Ya lan ya. Yavşak. <laughs> Anlamadım başta.
Reyna ayıp öyle şeyler söyleme.
Abla 5 yaş bozar mı?
Ya manyak
Aa bunlar.
A koşuyor.
mı oğlum bu?
Ayakta kalan oyuncu.
Anın.
Spike yerleştirildi.
Allahu Ekber.
%100.
Var var.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tamam, diğeri bir can.
Ben de bir canım.
Yakalayan öldürür. Hadi bakalım. Ah be anla ki.
10-30 vurdum ya. Ben daha bir canmışım.
Hani canı?
<laughs>
Evet. 94 vurmuşum ben. Demek ki kalkan aldım. <laughs> Bir RF yazmış.
Biraz da matematik.
Bir canı kaldı.
<laughs> Hepinizin mi uykusu var lan?
Bomba yolda.
Yo.
Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Yalan söyleme oğlum. Yastığa kafanı koysan uyuyacaksın direkt. Sen sesin çok öyle geliyor. <laughs>
Benim yatmış olmam gerekiyordu da.
Niye, okul mu var yani?
Ne okul lan manyak.
Kaç yaşındasın?
Mezun tayfa. Hı, benimki bok gibi ha.
Jet.
Alarm botu çıktı.
Abi bu default değil mi?
Ha.
<laughs> Benimki
Diyoruz, hayatta
Heh.
bok gibi diyor.
kalıyoruz. Tamam.
Kostüm yok ki oğlum.
Benim babamla basketçiydi galiba.
Sage tamam.
Bir düşman kaldı.
Last info yok.
Askim arkadaymış. Nice. Elinize sağlık.
Cici.
Ultim hazır.
Güzel oldu.
İyi geceler arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
İyi geceler.
Kişi ananı
Oha.
Çok utanç duyuyorum böyle insanlar gelince. Bir de böyle insanları paylaşıp rezil etmek daha zevk verici oluyor genel olarak. Yazık kafana. Sage'le Sova pire. Ve Sage'in Sova'ya bakışına bakın.
Kalmadı ki. Acıdı mı? İyi uykular.
Bye bye. Ananı buradan iyiyim ya. Ödüm koptu. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Sage?
İyi Jet senden.
Benden de iyi.
Arkadaşlar geldim, özür dilerim. Ya bilgisayar dondu bir anda.
70
Spike B'de düştü.
Enseledim. Ultim hazır.
Jet abi çok iyisin.
Sağ ol abim.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Bana da öğret, nasıl bu kadar iyi oynuyorsun?
Bu yarının Harca.
İyi oynadığımı düşünmüyorum.
Kalmaz elim.
Teşekkür ederim. Silahımla oyna, belki sana uğur getirir.
Aa, teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Vali yapıyorsun sen.
Allah Allah, öyle miyim?
Niye My Little Pony gibi konuşuyorsunuz ya?
Oğlum ne bileyim, o
Vali.
Harbiden warlicia.
kadar tatlı konuşuyor ki.
Bir dakika.
Ben de anlamıyorum.
Şaka gibi.
<laughs> Merhaba.
Uçalım.
Üzgünüm videonu gördüm.
Sabah akşam seni izliyoruz abla.
Benim oyunum.
Evet, sabah akşam seni.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten.
Yerim sizi.
Sage senin sayende bu kadar iyi.
<laughs>
Burası.
Aa, gördüm solda.
İş kafada bitiyor.
Oha, şoktayım yemin ederim. Daha bugün attığım videoyu izledi bu arada.
Gel ablam.
Sage abi can var mı?
Onda.
Saçımı beğendin mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, çok yakışmış bu arada. Her saç modeli yakışıyor.
Ya oğlum çok şımardım ya.
Yayında mısın şu an?
Değilim. <laughs>
Senin için.
O kadar şey tanıdık geldi ki dedim acaba hani arkadaşıma falan mı benziyor? Sonradan çıkardım.
Taraf değiştiriliyor.
O kadar çok izliyorsan artık arkadaş olmuş sayılırız bu arada ya.
İlk ben anladım.
Bari.
Bir şey diyeceğim, ben tek kaldım.
Baba gel buraya.
Ah lan, geliyorum bekle.
Ben de geliyorum.
Oğlum yo tek kalıyor o zaman da.
Ben tek kaldım.
İyi siz gidin. <laughs>
Siz kalın.
Alışığım ben. Gidin gidin Sova'nın yanına gidin ben tek kaldım.
Asla yalnız bırakmam, hayır.
Hayda.
Olmaz, gel buraya, omuz omuza savaşacağız.
Çok gerek.
<laughs>
Tamam.
Aa, burada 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 burada. Yardım et.
Kalmadı ki.
İmdat.
Gel,
Jet'in gazına geldim.
Burada sadece
Oğlum ya. Bana heal lazım.
yaşıyorum senin için.
Teşekkür ederim.
Reyna Reyna hiç göster.
Ölmeyin ya.
O kafa vurdum Sage'e.
Gerçekten.
Hiç göstermeye gerek.
48 yedi o.
Dolduruyorum.
Ya görüşürüz warlicia.
İyi oyundu.
Görüşürüz, iyi bak kendine.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık Cici.
Görüşürüz dostlar.
Sen niye kendine güvenmiyorsun?
Saldıranlar kazandı.
Bu arada Sage'in yeni başladığı çok belliydi. Ben de ilk başladığımda böyleydim. Hatta bence çok daha kötüydüm. Ya şu anda iyi oynamıyorum ama yeni başladığımda böyle yerlere falan bakarak yürüyordum. Silahı yere tutuyordum. Çok komik gözüküyordum oyunu bilen insanlar için muhtemelen. Oyunu öğrendikçe bir insanın acemi bir şekilde oynadığını çok net anlayabiliyorsunuz. Ama oyuna yeni başladığı halde bir insanın benim izleyicim olduğunu öğrenmek keyifli bir şey açıkçası. Yeni eski herkese ulaşabiliyor olmak çok güzel. Mutlu ettin beni Sage, teşekkür ederim. Oğlum Reyna ile Jett ne yapıyor lan?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Lan niye silahımı almıyor ya?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yakışmış ha. Bu silah bu uğurluk da gitmiş.
Burası. Dolduruyorum.
Yani çok vurdum onu aslında ama görür Allah.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Spike A'da düştü.
Çaresi yoktur maazallah.
Spike aldım.
Buraya Arda gelmiyor.
Spike yerinde. Ultim hazır. Al işte seni küçük sıçağın.
Arkadaşlar galiba beni Immortal uğurluğu oynattı.
Son sayı.
Ne düşünüyorsunuz?
İndi.
Bir düşman kaldı.
Eğil. Ben kaçar.
Ez çerez mayonez patates.
Savunucular kazandı.
Katılıyorum.
Ve son.
Ha, ne yapıyorsun?
İyisin.
Oo, size lazım mıydı?
Allah şükür kanka, ne yapalım ya. Nick'in güzelmiş ama lan.
Ne dedin ben duymadım. Ha tamam.
Nick'in güzelmiş dedim.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim desene, kaba çocuksun. <laughs>
Duymuyorum ki.
Diyor ki sesin güzelmiş demiş sana.
Adam adam.
Sesim değil lan, Nick'in dedim ama. <laughs> Nasıl anladın onu?
Oğlum senin sesin hiç anlaşılmıyor ki.
Bağır mısınız? Şu an nasıl iyi mi sesim? Duyuluyor mu? Alo.
Şu an sağ ol, çok iyi.
Can lazım. Can lazım.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Çanta yolda. Can lazım.
Oh shit.
Helal lan sana Jet.
Sağ ol.
B.
Merhaba Viper.
Merhaba. Ağzıma sıçacaklar, gelseniz mi?
Koşuyorum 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 koşuyorum. Yetişemedim.
Karakterimden utandım. 120 vurdum Sova'ya.
Spike yerleştirildi.
Biri daha gitti. Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Deadlock sen yayıncı mısın?
Bu yarının son turu.
YouTube kanalım var.
Dolduruyorum.
Pinti
Belli sesinden tanıdık çünkü.
kalmaz elim.
Mikrofonundan tahmin ettim çünkü çok net.
Niye senin sesin de çok net geliyor? Sen yayıncı mısın?
Hayır ya, bana şey diyorlar, senin burnun mu tıkalı? Diyorum ki hayır, mikrofon öyle, ne yapayım? Sinir ettiler beni.
Bence ama yine de çok net geliyor sesin yani.
Aa, teşekkür ederim. Burnum tıkalı değil.
Kısa bir doğa yürüyüşü gibi.
Abi görgüsüzlük olsun istemem ama mikrofon şu an herhalde 6000 liraya vurdu fiyatı.
HyperX mi?
Hayır, Blue Yeti. Ama ben aldığımda 1200 lira falandı
Dolduruyorum.
Can lazım.
yani.
Ben de istiyorum ya. Bana dalga geçmesinler artık.
Daha güzelleri senin olsun.
Teşekkür ederim.
Kanka senin mikrofon laf et. Ses tonuna laf ediyorum.
Ne görecekler?
Hayır.
Spike yerleştirildi.
Burnun tıkalı diyorlar sürekli.
Tıkalı demek konuşma tarzının böyle konuşuyorsun ya bana.
Ya ben de böyle konuşuyorum.
Nasıl konuşuyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl konuşayım?
O şekilde hani o yüzden de. Mikrofonla alakası yok.
Hayır, ben bizzat soruyorum. Böyle taklidimi yapıyorlar burnunu kapatıp da.
He.
Ben de diyorum işte mikrofon öyle.
Taraf değiştiriliyor.
Ama tıkalı gibi geliyor diyorlar. Yok, ses tonumdan değil. YouTube'un ne Deadlock takip edelim.
Warlicia W ile.
Ben senin videolarını izliyordum.
Sonra ne oldu?
Daha Discord'una geldim. Çekilişe katıldım. Hı hı.
Sonra ne oldu?
Ama ben seni niye tanımadım?
Toparlanın.
Ben katılıyorum da çıkmıyor.
Ama bu sefer VP falan değil.
Peki.
Ben şeyin videosunu izlemiştim. Oğlum sen harbi o musun? Doğruyu söyle bakayım.
Evet oyum.
Senin şey videonu izledim.
Evet toz.
Hangisi?
Neydi o? Bir tane koç tutmuşsun ya.
Ha, sonra ne oldu?
Bir daha da izlemedim.
İzledik mi diye kontrol ediyor.
Hayır, devamı nereye bağlanacak diye merak ettim. Böyle izledim dedi ya, bir çıkarıma vardı diye düşünmüştüm.
Ama sen yayın da açıyorsun.
Ama çok sık değil. YouTube'da daha aktif.
Kanka bana edit yapar mısın?
Evet.
Kız sana niye edit yapsın ya?
Lütfen kaç para?
Kardeşim bazı şeyler parayla olmaz.
Ne kadar dakikanı alır bir edit yapmak?
Ne edit olduğuna göre değişir.
Vuruş vuruş editi.
Of, onlar çok zor. Bir de onu bilen adama yollaman lazım.
Ben sana söyleyeceğim nasıl yapacağını. Oğlum sen YouTuber'sın.
Oğlum editçi değilim, YouTuber'ım.
Daha ne kadar
<laughs> Aynı şey değil.
yapmıyorum mu oğlum videona? Yapıyorum.
Yapıyorum da vuruş edit apayrı bir şey.
Jet YouTube'a yazıyorsun. Edit yapma programı en.
Çanta yolda.
Ben uğraşamam ya.
Birden fazla düşman. Bir düşman kaldı.
Öyle.
Hızlı bittiği için şu.
Eğer gerçekten oysan yemin etsene babanın üzerine, annenin
Son sayı.
Tetikte olun.
üzerine bir.
Her savaşın taktiği
Oğlum
Ya.
farklıdır.
manyak mısın? Niye gecenin bu saatinde çıkıp yalan söyleyeyim ya, Allah Allah.
Önce yemin. Oo, net o zaman niye demiyorsun?
Yemin ederim Varlisiyim.
Ha, abi senin şu şey videolarına ama ben biraz sinir oluyorum, yükseliyorum böyle küfür falan ediyorum.
Manyak mısın oğlum sen?
Şu yabancı yabancı erkek arkadaşıma Türkçe küfür öğretiyorum mu ne var?
Yüzleri kızar.
Çok sinir bozucu.
Yani kaydırabilirsin sanki videoyu ama yine de sen bilirsin.
Sil sil.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sinir olduğuna göre çok iyi videolar. Sen boş ver bunu.
Bak bak bak. Bak edit yapacağız.
Kıskanıyor. Senin kız arkadaşın yok değil mi?
Bomba!
Ah lan.
Spike taşıyıcısı.
Oğlum bu konu buraya nasıl döndü?
Spike B'de düştü.
İşte kıskanıyor. O bakım çekiliş çıkarsa benim nickim Aysev'de.
<laughs>
Söyleyeyim.
İnşallah, inşallah sana çıkar.
Çok zeki ya.
Yani torpilist.
Teşekkür ederim. Severim ben. Hayır be, torpil istemiyor. Torpil yapamaz ki.
Random atıyor.
Programla yaptığı için.
Ki öyle bir şey istemem. Milletin aklına mı gireceğim?
Ama
600 TL üzeri demiştin.
ya Morphos'un 4-5 tane ürünü var.
Valla merak ediyorum.
Bence çok daha pahalı ediyor ama.
A'da düşman görüldü.
Aa, şimdiden çok istedim. <laughs>
Spike A'da düştü.
Bu arada arkadaşlar siz de katılmak istiyorsanız Discord adresimizden katılabilirsiniz.
Biri gitti.
3 kişiye bakım seti hediye ediyoruz. Haberiniz olsun. Bayağı güzel içerikler var içerisinde.
Bakın şimdi.
Bak Ace.
Dolduruyorum. Hepsini duyacağız. Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
GG.
Kork. Hayat.
GG.
İyi.
Saldıranlar kazandı.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dostum?
İyiyim dostum.
Allah iyilik versin kardeşim.
Biri gitti.
İyi uykular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl beni gördü de vurdu?
Spike onlarda mı?
Allah.
Aşırı iyisin.
Nerede diğeri?
Aynı yerde ikisi.
Hayalete mi sıkıyorsun?
55 yedi ya.
Ben sana skin atayım mı? Bak yeni gelen setim bana var. Al.
Eyvallah.
Ne kadar paylaşımcı biri.
Adam adam. Oy birileri ölüyor. Oğlum ben yine sona kalmayayım lan.
71 ne ya? 71 ne? Buradan Kırıkkale'ye selam olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Intel Core 7 kardeşim. Memleketi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ve Kırıkkaleli izleyicilerim. Allah.
Spike bende.
Aşırı iyisin. Radyat mübarek.
Reyna yeni mi başladın?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka tam sayılmaz ya.
Paraları harcayın.
Ben ara sıra oynuyorum.
Artık geri dönüş yok.
Kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy 74.
Şimdi baş başayız.
Alsın seni, sen onu yersin. Helal.
Jet.
Efendim canım.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben de. Hayırlı olsun Metin.
Teşekkür ederim.
Güvenliği çağırır mısınız?
Ne?
Annem.
Terbiyesiz. <laughs> Ne dedin oğlum sen?
Hayda.
Hayda.
Efendi olduğu kadar asabi birisi de.
Devlerde geçer de yani. <laughs>
Patladım lan.
Dikkat, ben kaçar.
Gruptan konuşmuyorsunuz.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Helal lan.
Eyvallah.
Grupta duydum.
Sen Warlicia mısın?
Gruptan konuştuk ben.
Evet.
Evet, gruptan değil ya, Discord'dan o.
Gerçekten mi?
Evet.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
O deşi iyi ki atamadım.
Yakıştırın.
<laughs> Reyna öpücük atsaydın.
Ben ondan ne anlarım bırçıyı ya. <laughs> Bıçak bıçak diye.
Yok lan öpücük dedim.
Ha. Pardon. Aklımız fesata çalışmıyor kardeş.
Ne alaka abi, öpücük fesat bir şey mi? Gayet Normal bir şey yani.
Reyna.
Şu an oyuna odaklandım, anladın mı? O yüzden bıçak oyunla alakalı şeyler anlıyorum.
Ne alaka? Mesela LoL'de Ahri var, öpücük atıyor, adamları ayartıyor yani. O da bir oyunun parçası olabilir.
Olmuş işte hacı. O direkt olmuş.
Bir gün oyunu öpücük atan karakter getirirlerse seni bulacağım Reyna, haberin olsun.
Kanka beni bulamaz.
Abla, adım Buse Nur mu?
Evet.
Hayır, oraya çıkmış.
Spike çıktı çocuk.
Spike B'de düştü.
Spike burada.
Reyna şeyine bitti.
Abla, duydun mu beni? Abla.
Adam bitti.
Bir düşman kaldı.
Öldü. O da bitti. Bismillahirrahmanirrahim.
Görüş kısıtlanıyor.
Sen yeni başlamadın bu arada.
Ayakta kalan son Tek tabanca.
80 vurdum. Ah lan enti.
Yani Mustafa Kemal Pike bir şey yapamazdım zaten. Kör kör vur.
<laughs> Mustafa Kemal Tövbe estağfurullah.
Son sayı.
Hadi hadi hadi.
Titriyecekler.
Middeler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Reyna çok şansa vuruyor gibi ama vuruyor mu vuruyor ya.
Aa o tekmiş pardon.
Gördüm, son bir tane kaldı.
Geliyor. Kaçın.
Kör ahmaklar.
Bakayım çık oradan.
Helal lan sana.
Eyvallah.
Ya biraz şanslı vuruyorsun gibi duruyor ama vuruyorsun ya Reyna.
Şans mans yok hacı. Siz de şansa vurun. Ben bir şey diyor mu?
Geliyor, arkan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Diğeri bitti.
Ayakta kalan son
Ah be 47.
Kız çözermişim bir de.
Çözeri.
Yetişemeyecek.
Helalsiniz GG, ellerine
Ellerinize sağlık.
Sağlık.
Savunucular kazandı.
Abla kafana yeme de.
Hadi şimdi soba başına.
şanssız.
Abla geliyor, kaç.
O bıçak alamadım ki elime. <laughs> O kadar uzun zamandır Valorant'ta sürekli tanındığım için mic basıp konuşmuyordum ki. Özellikle TR sunucusunda, derecelilerde falan yine çok tanınmıyordum ama bu tam gaz tayfa genel olarak beni tanıyorlar. Dereceli de tanıyanlar oluyor da böyle çok şey yapmıyorlar hani, umursamıyorlar, çaktırmıyorlar falan. Böyle insanlarla konuşup muhabbet etmek iyi hissettirdi garip bir şekilde ya. Özlemişim yani, tanınmayı bile özlemişim işin özünde.
A'ya mı giriyoruz?
Deneyelim.
Bir bomba atayım mı önden?
Şey diyormuşum, sen zaten <laughs> bomba gibisin.
İlk piki ben alayım.
Yapma, aşık olurum.
Geber. Güle güle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne?
Kaçış yok.
Şerefsiz.
Girelim bence.
Ne görecek?
İki daha var site'de.
Hazır. Dolduruyorum. Bittiler. Bir düşman kaldı.
Uyusun da büyüsün.
Helal.
Bunun izi kalacak.
Ya müzik değişti.
Taraf değiştiriliyor.
Phantom'da özel harekat var mı bizde?
Takmış olabilirim biliyor musun? Bir droplasana.
Ismarlayan var mı?
Hadi bak.
Varsa ben de alırım bu arada. Özel hareket.
İste, iste droplayayım iste.
Bir droplasana.
Sen de bana bir OP atsana ya.
Abi iki tur sonra gel, tamam mı?
Lütfen. Hadi ya.
Fade şey var.
Özel harekat varmış, gel.
Ya at at at.
Olur olur gireriz.
Daha ister misin?
Sen var ya adamsın ya.
Sağ ol.
İste iste Reyna.
Ismarlayan var mı? Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bir düşman kaldı.
Bu iş bana mı kaldı yani?
Olmaya da bilir.
Patladı ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Vallahi yapacak hiçbir şeyim yoktu, kusura bakma.
Kazandı.
Canı sağ olsun abi. Arkadaşlar benden bu kadar. Birazcık yoruldum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.